Onur Koleji'nden herkese merhaba. Bugün Tinkercad kullanarak üç boyutlu modelleme yapacağız. Hadi başlayalım. Profil simgesine tıklayıp yeni tasarım diyerek üç boyutlu tasarımı seçiyorum arkadaşlar. Ve karşıma çalışma düzlemim, temel şekillerim, kullanacağım araçlar ve sol taraftaki butonlarıyla Tinkercad programım açılmış oluyor. Çalışma yapmaya başlamadan önce hemen çalışmamın ismini yazıyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle kar tanesi yapacağız. Kar tanesi yapmaya başlamadan önce cetvelimi hemen sol alt köşeme yerleştiriyorum arkadaşlar. Cetvel bana boyutlarını kullanmamı yardımcı oluyor. Yani boyutlarını görmeme yardımcı oluyor. Ekrana bir kutu alarak kar tanemi yapmaya başlıyorum. Kutumun boyutlarını seksen, beş ve beş şeklinde ayarlıyorum. Daha sonra metin aracını kullanarak ekrana bir V harfi yazdırıyorum ve V harfimin yazı tipini istediğim şekilde güncelliyorum. Ardından V harfimi doksan derece döndürerek şeklimde istediğim konuma mouse yardımıyla ayarlıyorum arkadaşlar. Ve boyutunu da göz kararı ayarlıyorum. Daha sonra bu V harfini yukarıda çoğalt ve tekrarla komutu, yani kısa yol tuşu kontrol D olan komutla çoğaltıyorum arkadaşlar. Ve mouse'umla çekerek ikinci bir V harfini oluşturuyorum. Oluşturduğum bu şekli kontrol G veya yukarıdan gruplandır butonu ile birleştiriyorum arkadaşlar. Ve şeklime baktığım zaman şu an gruplu bir şekilde böyle. Yalnız ben bu çıkıntıların olmasını istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bunun boyutunu aşağı doğru, yani beş birim olana kadar indiriyorum ve bir çıkıntı olmamasını sağlıyorum. Tekrardan hepsini seçip gruplandırıyorum. Kar tanemin bir kolunu tamamladım şu an arkadaşlar ve bunun uç noktasına temel şekillerden bir küp alıp bunu kırk beş derece döndürerek bir baklava dilimi elde ediyorum. Ve bu baklava diliminin boyutunu beş olarak güncelliyorum. Ardından bunun içini boşaltmak istiyorum arkadaşlar. Yani içini delik yapmam gerekiyor. Delik özelliğini kullanacağım burada. Ve bundan kontrol C ve V tuşlarını kullanarak bir adet daha kopyalıyorum. Boyutuna bakıyorum. yirmi sekiz ve etrafından üçer birim boşluk bırakmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bunu yirmi beş yapıyorum. Ve genel özelliklerinden delik haline getiriyorum arkadaşlar. Bu ikisini birbiriyle klavyeden L tuşu veya yukarıdan hizala özelliğini kullanarak tam X ve Y düzleminde hizalıyorum arkadaşlar ve ardından birleştiriyorum. Şu an kar tanemin bir şeklini tamamlamış bulunmaktayım arkadaşlar. Bunu çoğaltıp tekrarlayarak bir kar tanesi görüntümü, görünümü elde edeceğiz. Ve birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra çalışma düzlemime sığacak şekilde olması için kareler yardımıyla boyutunu revize ediyorum arkadaşlar. Ardından bunu kontrol C ve kontrol V tuşları ile kopyalıyorum ve yüz seksen derece döndürüyorum. Uç uca getirdikten sonra burada arkadaşlar klavyenizin yön tuşlarını da kullanabilirsiniz. Uç uca getirdikten sonra ikisini de seçerek birleştirme işlemimi tekrardan uyguluyorum. Birleştirdim. Şu an yaptığım bu şekil birbiriyle denk ve birleşik vaziyette arkadaşlar. Ardından çoğalt ve tekrarla komutunu kullanacağım. E neden kontrol C V yapmıyorum? Tek tek uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Yani kontrol D, çoğalt ve tekrarla. Bunu yapmamın sebebi bir tane kopyaladıktan sonra, yani çoğalttıktan sonra ve bunu belli bir derece döndürdükten sonra tekrar bu komutu kullanarak devam eder. Yani çevirdiğim dereceler kadar diğerleri de dönerek gelecek ekrana ve daha kolay olacak benim için. Şimdi çoğalt ve tekrarla komutuna bastım. Ardından döndürme simgeme tıkladım ve otuz derece dönmesini istedim. Şimdi arkadaşlar tekrar çoğalt ve tekrarla yaptığım zaman bundan sonraki şekiller de otuzar derece dönerek gelecek. Hemen bakıyoruz.
Evet. Şu an kar tanem olmuş vaziyette. Hepsini seçip Kontrol G veya yukarıdaki gruplandır sembolü ile gruplandırıyorum arkadaşlar. Evet. Bilgisayarınızın özelliklerine bağlı olarak bu gruplandırma işlemi daha uzun veya daha kısa sürebilir arkadaşlar. Gruplandırdıktan sonra kar tanemin rengini beyaz olarak seçiyorum ve çalışmamı kaydedip çıkıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.